Herkese merhabalar. beşinci sınıflar için ikinci dönemin birinci yazılarının tekrarını yapacağız. Yani konularının. Ünite tekrar testimiz var bir tane. Sizlerle onu yapıp hem bir yandan da konuları tekrar edip özet geçmek istiyorum. Birinci sorumuzdan başlayalım. Burada ondalık gösterimler var. Bizden bunları toplamamızı istemiş. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli nokta virgülleri alt alta koyacağız. sıfır virgül dört, sıfır virgül üç, sıfır virgül dokuzu toplayacağız. dört, üç daha yedi, dokuz daha on altı, elde var bir. Tam kısımda sadece eldemiz var. Virgül de buraya koyduk. bir virgül altı yani bir tam onda altı diye okuyoruz burayı. Devam edelim. Aşağıda verilen sıralamalardan hangisi yanlıştır demiş. Sıralamalarda dikkat etmemiz gereken en önemli nokta, önce tam kısımlara bakıyorum. Yani virgülün soluna. Burası dört, burası dört, burası dört. O zaman virgülün soluna bakacağız. Şimdi ondalık kısmına. Ondalık kısmı karşılaştırmak için basamak sayılarını aynı yapmaya çalışıyoruz. Bakın burada bir basamaklı bir sayı var. Burada üç basamaklı bir sayı var. Burada da üç basamaklı bir sayı var. Hepsi üç basamaklı olursa karşılaştırmak daha kolay oluyor bunlarda. O yüzden hepsini aynı basamağa çevirmeye çalışacağım. Şu beşin yanına iki tane sıfır koyarsam burası beş yüz olacak. iki tane sıfır koymak aslında yüz ile çarpmak demek. Oradan geliyor. Kısaca biz bunu bu şekilde yapıyoruz. Sıfırlar koyarak eşitleyebiliyorsunuz. Şimdi bakalım doğru mu? beş yüz küçüktür sekiz yüz otuz beşten, sekiz yüz otuz beş küçüktür sekiz yüz elli üçten. Bu doğru. Şimdi bakıyorum yine tam kısımlara dört, dört, dört. O zaman ondalık kısımlara bakacağız. üç yüz elli sekiz küçüktür beş yüz otuz sekizden, beş yüz otuz sekiz küçüktür beş yüz seksen üçten. Doğru. Diğerine bakalım. Dörtler yine eşit tam kısımlar. Ondalık kısımlara bakıyorum. beş yüz seksen üç küçüktür sekiz yüz otuz beşten, sekiz yüz otuz beş küçüktür üç yüz elli sekizden demiş. Bu ikisinin yer değiştirmesi gerekiyordu. Yani C şıkkımız yanlış olacak. Gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda parasının yüzde yirmi beşi ile kazak alan Aslı'nın üç yüz altmış T L'si kaldığına göre Aslı'nın başlangıçta kaç T L'si vardı? Şimdi biz Aslı'nın parasını bilmiyoruz. Bu Aslı'nın parası olsun. Parasının tamamı. Biz bir şeyin tamamını yüzde yüz olarak gösteriyoruz değil mi? Ama bu yüzde yirmi beşi ile kazak almış. yüzde yüzün yüzde yirmi beşi ne kadardır? Yani bakın yüzde yirmi beşi bir kesir olarak göstersem nasıl gösteririm biliyor musunuz? Bunu bir sadeleştirelim. yirmi beşi yirmi beşe bölelim. bir, yirmi, yüzü yirmi beşe bölelim. dört. bir bölü dörttür aslında bu. Yani parasının tamamını dörde bölmüş. Bir tanesi kadarıyla kazak almış. Dörtte biriyle kazak almış. Bakın. Geriye diyor üç yüz altmış T L'si kaldı. Geriye kalan şurasıdır. Burası üç yüz altmış T L. Parasının başlangıçtaki parasını bulmak için ne yapmam gerekiyor benim? Öncelikle şu kısmın tamamını bilmem gerekiyor. Bunu da şu şekilde bulabilirim bir tek. Bu üç yüz altmışı sadece şu bilinen üç birime bölersem bulabilirim. üç yüz altmışı üçe böleceğiz. üçün içinde üç bir kere var.
altının içinde üç iki kere var. sıfırın içinde üç yok. yüz yirmiymiş bu birimlerin her biri. Şurası da o zaman yüz yirmidir. Çünkü bunlar birbirine eşit. Burada toplamda dört tane yüz yirmi var. yüz yirmi ile dördü çarpacağız. dört kere iki sekiz, dört kere bir dört. dört yüz seksen oldu. Demek ki Aslı'nın başlangıçta bütün parası dört yüz seksen T L'ymiş diyeceğiz. Gelelim diğer sorumuza. altı yüz sayısının yüzde yirmi beş eksiği aşağıdakilerden hangisidir demiş. Bakın altı yüzün biz yüzde yirmi beşini bulacağız. Ne yapıyorum? altı yüzü yüze böleceğim. yirmi beş ile çarpacağım. Bölünüyor mu? Tam bölünüyor mu? Bölünüyor. O zaman hemen buradan başlayabilirim. altı yüzü yüze bölüyorum. Kısa yoldan bölelim. Şu sıfırlar gitsin. Burada altı kaldı. Şimdi yirmi beş ile çarpacağız. yirmi beş ile altıyı çarp-, çarpalım. altı kere beş otuz. Elde var üç. altı kere iki on iki. üç daha on üç, on dört, on beş yaptı. Burası yüz elli çıktı. Ama bana altı yüzün yüzde yirmi beş eksiği dediği için bu kadar eksiğini bulacağım altı yüzün. O yüzden altı yüzden yüz elliyi çıkarıyorum. Burada kalmıştı beş. beşten bir çıktı dört. Toplamda burası yani geriye kalan dört yüz elliymiş diyeceğiz. Gelelim beşinci sorumuza. yedi bölü yirmi kesrinin yüzde sembolü ile gösterimi aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi ben bir kesri yüzde ile gösterebilmem için paydamın yüz olması gerekiyordu. Ama burada yirmi var. yirmiyi nasıl yüze dönüştürebilirim? beş ile çarparsam yüz olur. Hem payı hem paydayı çarpmak zorundayım. yedi kere beş otuz beş. yedi kere beş kere yirmi yüz oldu. Bakın yüzde otuz beş. Şimdi gelelim altıncı sorumuza. Burada ne istiyor bakalım bizden? Yandaki verilen modelin yüzde kaçı boyanmıştır diye sormuş. Bakıyorum yandaki verilen model bir, iki, üç, dört, beş. beşe bölünmüş ve üç tanesi boyanmış. Bunu yüzde ile göstermem istiyor üç bölü beşe. Dediğim gibi yüzde ile gösterebilmem için paydamın yüz olması gerekiyor. Bu durumda ben burayı yirmi ile çarpmam gerekiyor. yirmi çarpı üç altmış. yirmi çarpı beş yüz yapıyor. Bu da yüzde altmış olarak okunuyor. C şıkkı olacak. Devam edelim. Aşağıda sıralamalardan hangisi doğrudur demiş. Bakıyorum burada bir tane kesrim, bir tane ondalık gösterimi, bir tane yüzde haliyle gösterimi var. Şimdi bunlardan hangisi doğrudur demiş. Bir bakalım. Bunların hepsini isterseniz yüzde olarak yazalım ki karşılaştırmak daha kolay olsun. Bu zaten yüzde, bunu ellemeyeceğim. Bu yüzde kırk sekiz zaten. Bakın okunuşundan da biliyoruz. Bunu çevirelim. bir bölü ikiyi yüzdeye çevirelim. Nasıl bunu yüz yapabilirim? elli ile çarparsam paydasını elli kere iki yüz olur çünkü. elli kere bir elli. Bu da yüzde elli çıktı bakın.
O zaman ben bir bölü iki yerine yüzde elli diyebilirim artık. Şimdi yüzde elli küçüktür yüzde kırk sekizden dedi. yüzde kırk sekiz küçüktür yüzde altmıştan. Bu yanlış bir şey oldu. Çünkü elli kırk sekizden küçük değildir. Seçenek olarak yanlış. Devam edelim. İkinciye bakalım. yüzde altmış sekiz. Zaten bu yüzde olarak okuyabiliyorum. Bunun gibi yazabilirim sembol kullanarak. Bu da yüzde doksan. Bunu da hemen kırk yedi bölü elliyi yüzdeye çevirelim. kırk yedi bölü elli nasıl yüzde olur? elliyi iki ile çarparsam paydam yüz olur. kırk yediyi de iki ile çarpalım. yedi kere iki on dört, elde var bir. dört kere iki sekiz, bir de elde dokuz oldu. yüzde doksan dört oldu burası. Şimdi yüzde altmış sekiz küçüktür yüzde doksandan, yüzde doksan da küçüktür yüzde doksan dörtten. Burası doğru çıktı. Ve sonuncuya bakalım, üçüncüsüne. yüzde iki küçüktür yüzde yirmiden. Doğru. O da küçüktür iki bölü ondan. iki bölü hemen onu yüzdeye çevirelim. onla çarparsam paydamı on çarpı iki yirmi, on çarpı on yüz. Bu da yüzde yirmi olur. Bakıyorum yüzde iki küçüktür yüzde yirmiden, yüzde yirmi küçüktür yüzde yirmiden diyemiyoruz. Eşit olacaktı bu kısım. O yüzden burası yanlışmış. Hangisi doğru? Yalnızca iki olan. Gelelim diğer sorumuza. iki yüz sayfalık bir kitabın yüzde yirmi beşini okuyan Talha kaç sayfa kitap okumuştur diyor. O zaman ne yapacağım? iki yüzün yüzde yirmi beşini bulacağım. Şimdi iki yüzü yüze böleceğim. yirmi beş ile çarpacağım böyle bir durumda. Bölelim. iki yüzün içinde yüz zaten iki kere vardır. Bu sıfırları silsek de buluruz. Sonra yirmi beş ile çarpacağım ikiye. Bu da elli oluyor. Kaç sayfa kitap okumuş? elli sayfa kitap okumuştur. Buradan onu anlıyoruz. Ve son sorumuza bakalım buradaki. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi bakalım yirmi bir bölü üç yüz var burada. Burayı bir sadeleştirelim. Sonra ondalık gösterim olarak yazalım. İki tarafta üçe bölünüyor. Paydamı yüz yapmaya çalışacağım. üçe bölersem yedi olur. üçe bölersem yüz olur. Bakın yüzde yedi oldu. Burası da yüzde yedi sembolüyle gösterilmiş. Doğru. Buraya bakalım. Bu da dörde bölünür. on ikiyi dörde bölersem üç. dört yüzü dörde bölersem yüz olur. Bu da yüzde üç olacak. Bu da doğru olarak vermiş. Gelelim buna. Bu sefer burada çarpma yapacağım. yirmi beş ile dördü çarparsam yüz olur. yedi kere dört yaparsam yirmi sekiz olur. Bu da yüzde yirmi sekiz oldu. Bu da doğru. Demek ki burası yanlış diyeceğiz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda bu testin devamını çözeceğiz birlikte. Hepiniz hoşça kalın.